Evet arkadaşlar, bugün Stumble Guys oynuyoruz. Bakın, oyun burada. Şimdi Stumble Guys'ımıza girdik. Giriş yaptık yani. Yükleniyor. Böyle oyunumuza şimdi giriş yaptık. Altta gözüküyor gibi karakterimiz böyle, bakın. Hadi başlayalım o zaman. 15 saniye falan işte tahminim bekleme süresi. O da vurmuyor. Şimdi oyuncular da oyuna girmesini bekliyoruz. Tahmini gene 15 sürüyor. 13'te tamam. Şimdi oyuna başlıyoruz. Bölüm seçiliyor buradan. Bu bölüm seçildi. Bilmeyenler için Stumble Guys diye bakabilirsiniz. Ama ancak burada bilgisayardan, oyun konsolundan, telefondan oynanmıyor yani. Onu söyleyeyim. Telefonunuz varsa indiremezsiniz. İndirilmediğine bakarsanız indirilmiyor zaten. En zor bölüme gelmişim. Aç kapıyı hadi. Aa. Leblebi abi. Leblebi abi. Leblebi abi lütfen bana yol ver. Leblebi abi şuraya geçmem lazım. Hayır Leblebi abi. Şuraya geçeyim. Şuradan şuraya geçeyim Leblebi. Allah düştüm. Leblebi abi gidiyor. Abi Leblebi abi bu ne? Leblebi abi. Susun be. Susun be, beni yere fırlatıyor lan. Şimdi yandınız az. Yandınız diyorum, gidiyorum. Allah. Son 5 kişi geliyor. 5 kişi de gelirse kazanacak o 5 kişi. Çünkü 16 kişi var oyunda. Aa, bir yer veriyor ama oynayabiliriz gene. Olsun. Bir oyuncunun oyundan banladığımı söylüyor. Şimdi ben bir salak Oyundan banladım da. Eyvah, eğlendik. Hadi bakalım. Bir bölüm daha oynayalım. Oynuyoruz. Koltuğa oturdum. Sırada bu bölüm var. Telefal diye bir bölüm. Ama ben izliyorum. Ya şuradan çıkalım, biz oynayalım değil mi? Çıkalım. Ödülüm bu kadarmış. Yok. Gerek yok. Bir tane insan olmuş şimdi. Şarkımı çeviriyor, çeviriyor, çeviriyor. Hadi güzel bir şey çıksın. Sıra dışı çıktı. Evet tamam, bu da olur. Takayım. Karakterli Allah'ım dur. Şimdi karakterlere tıklayacağız. Buradan yeni alması koyucusu karakterini seçmem. <laughs> Nasıl dans ediyor ya. Bunu da bir kere oynayalım. Abi arada yeni limonata içmeye başladım. Müzik de güzel değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Evet. Oyun başladı. Bölüm seçiliyor, seçiliyor, seçiliyor. Bu değil. Bu. En zor bölüm, bak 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 bak. Bak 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 bak, çok çok zor. Hadi başladık. Ama bu sefer izleyici modunda değiliz, korkmayın. Ya ölüyoruz, ölüyoruz. Bye. Öğretmenim. Öğretmenim bak, bunlar beni sinir ediyor öğretmenim. Bak öğretmenim, bunlar beni sinir ediyor öğretmenim. Bu sefer tek kişilik oynuyoruz. İki kişilik değil. Öğretmenim bunlar beni sinir ediyor öğretmenim. Bir şeyler söyler misin bunlara öğretmenim? Öğretmenim. Şu çivlere bir şey söyleyeyim. Oyunculara değil. Söyler misiniz efendim öğretmenim? Dur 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 dur. Gerçekten. Şimdi buraya zıplama dedim, Allah kahretmesin. Buraya da bir tane zıpla. Ha. Geldik. Geldik. Bir tane daha kişi oyundan banladım.
Bam! Video sonunda yapabiliyorum bu banlamayı sadece. Öğretmenim. Yardım edin öğretmenim. Dur dur. Öğretmen de beni duymuyor ki. Duysa o kadar sevineceğim ki anlatamayacak. Ha, burada durduk. Neyse ki. Ya. Tam üstüne zıplama Allah. Kahretmesin. Lan. Lan. Bay bay. Oo. Çok su kaynadı. Abi orada yemek çekiyor da. Yemek yeni ocaktan çıkardı babam. Allah düştü. Allah Allah Allah. Yeter hocam. Yeter hocam. Boksunuz lan. Herkes bok oynuyor. Oha. Aa. Şu sona erdi. Biz kaybettik bakın. Oradaki polislerimizi aşağı düştü. Ay bir bölüm daha var. Ay. Ay tekrar bir bölüm izliyoruz. Floor Flip. Bu bölüm çok kolay. Aynen. Pek de kolay değil. Bakın burada izliyoruz. Ama izlemiyorum hocam. Tekrar izleyeceğim. Odamdan çıkıyoruz. Evet bu kadar. Aldık ödülü. Havai fişekler fırlattı aldık. Gereken bir şeyimiz var mı? Kendim bir tane parti oluşturmak istiyorum. Evet, doğru 3, maksimum 3. Yalnız resmi şeyler aynen aynen. Aynen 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 aynen. Sıfırla onayla. Oluştur. Böyle bir özel oda, özel parti. Parti yapacağız birlikte. Ne güzel. Orada parti ilk defa görüyorum. Bekleyelim şöyle. Evet.
Yeni arkadaş ekledim, ne yapalım? Ara. İçinde hiçbir oyuncu bulunamadı. Olsun. Tek başıma oynayalım o zaman. Ne yapalım? Allah ne yapacağım? Oyna. Y ile oyna demek için oyuncular bekleniyor. Yükleniyor. Oyun bulamıyor. Başım bir duracak. Değil. En sevdiğim bölüm çıktı. Oo. <laughs> Gördünüz mü? Yukarı çıkıyorlar oradan, Allah belanı vermesin. Burayı. Burayı. Allah buradan atla. Böyle geçelim. Abi oyuncular durdu. Abi. Onlar da çalışmıyor. Herhangi bir aksaklık oldu. Ya da burada videoyu bitirelim. Hadi bay.